Poyraz lafı gediğine oturttu. Bakın Sema'ya neler söyledi. Survivor'da ortalık karışacak. Pınar elendiği için göbek atan Sema'yı öyle bir rezil etti ki herkes şok oldu. Sema'dan gerçekten iğrenç hareketler. Ama Poyraz gerçekten hak ettiğini verdi. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bu hafta elenen isim Pınar oldu. Pınar bildiğimiz gibi Sema ile arası çok kötüydü. Fakat son zamanlarda bunu düzeltmek için gerçekten uğraştı. Sakatlandığı zaman yanına gitti ve araları ufaktan düzeliyor gibiydi. Elendikten sonra da zaten Sema sürekli kafasını başka tarafa çevirmesine rağmen, onunla vedalaşmak istememesine rağmen zorla elini uzattı ve vedalaşmıştı. İşte Sema bunların hepsini bir yılanlık olarak nitelendiriyor. Bilerek yanaştı. Elini bilerek uzattı ki eğer sıkmazsan bana beni kötü gösterecekti. E kardeşim sen de sık adamın elini. Birbirinizin çorunu çocuğunu mu öldürdünüz? Yani çok saçma. Baştan aşağı saçmalıktan ibaret. Pınar bir sürü yeşil ışık yakmasına rağmen Sema da bunlara tamam olur deyip konseyde Acun Ilıcalı'yla gülüşmelerine rağmen sonradan verdiği röportajlarda bu kötü kalpli, kötü kalpli olduğu için neler düşünüyordur neler. Ben bu kötü kalpliyle arkadaşlık edemem zaten. Vallahi yakınlaşmalar da çok yılancaydı gibi kadına çeşitli gerçekten iftiralarda ve hakaretlerde bulundu. Sema bu sezona şu yüzden katılmış. Ne kadar temiz kalpli harika birisi olduğunu herkese gösterecekmiş. Geçen sene harika ve temiz kalpli olmasına rağmen bir anlık gafletle elenmiş, diskalifiye olmuş. Bu yüzden bu sezon elinden gelen her şeyi yapacakmış ve tüm Türkiye gerçek harika Sema'yı görecekmiş. Biz hepimiz zaten gerçek harika Sema'yı görüyoruz. Kadının yüzüne gülüp arkasından iş çeviren sensin. İletişim ödüllerinde Pınar ne yapıyor diye soran sensin. Kadının umrunda bile değil. Bir kere bile Sema diye ağzını ağzını ağzına almadı senin. Ama sen iletişim oyunlarında bile onu konuştuğun kişilere soracak kadar kafayı onunla bozmuş birisisin. Kenara köşeye sevgiyi Dilşah'ı çekip onunla ilgili dedikodu almaya çalışan, kendi takımında olmamasına rağmen, karşı takımın olmasına rağmen bile onlara dikkat edin bu çok kötü bir kadın, bunu sakın aranıza almayın gibi telkinlerde veren, sürekli olarak kafayı Pınar'la bozmuş kişi kesinlikle Sema. Ve kadın elendi diye zil takıp oynuyor, gülüyorlar, kıvırtıyorlar. Bir de Sema Hanım şu yüzden katılmış. Harika bir karaktermiş. Çok harika bir insanmış. Çok harika olduğunu tüm Türkiye görecekmiş. Herkes T V'de her şeyi görüyor zaten. Arkadaşım sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.